Eymen X W Q Q kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bunu editlemek için yapmıştım. Zoom yapmak için, evet. Bu otistik yaşı sadece zoom yapmak için yapmıştım. CapCut'ta bir düzenleyeyim diye. Ne, ne neyse. Şimdi kupama bakarsanız on dokuz bin doksan iki D. Ben şimdi video çekeyim dedim. O yüzden bilerek kaybettim. Şimdi arkadaşımla biz yarışa girdik. İlk kim yirmi K olursa ona bir şey alacaktık. Ve ben oldum. Şu an. O zaten benden bin kupa falan öndeydi. Ben de kendimi hayra gibi hissettirip, bir de ben on yedi K'ydım hatırlıyorsunuz, önceki videolarıma bakarsanız. Benim ilk Brawl Stars ne yapıyor? İlk çektiğim Brawl ya nasıl anlatayım size? Son çektiğim beş Brawl Stars videosunda ben on yedi kaydım. on yedi on sekiz kaydım. İşte son önceki videoda on dokuz K oldum. on dokuz bin beş yüzdüm galiba, hatırlamıyorum. Ve şimdi on dokuz bin dokuz yüz doksan. yirmi K alıyorum lan. Bu hesap açıldı. Yani nasıl anlatayım mesela, bakın bu hesap. Bu hesabın oluşturma tarihi iki bin yirmi iki. Yani ben ye, e, şimdi neydi o kulübün ismi? Bir dakika. Eymen miydi? İsmi o kulübün. Şu muydu? İşte benim bir tane kulübüm vardı orada. Eski hesabım var hala. İşte hmm, o hesapta arkadaşlar ban yedi. Yıllık. Sonra ben hesabı sildim. Bu hesaba geçtim. Bu hesap da benim çocukluğumdan kalma. dört yaşımdan beri oynadığım bir hesap. Sonra ben bu hesabı bıraktım. İçinde Leon vardı. Karak- e, önceden olan karakterleri sayıyorum. Leon, Penny. Ya zaten hesapta on yedi on sekiz tane karakter vardı. Hesap dört bin kupaydı. dört bin. Sadece dört bin kupaydı. Ve şu an ben on altı bin kupa kastım ya. on altı bin.
on altı bin. Neyse. Şimdi bu arada birisi bana özelden şey yazmış. Ee, ben e, şey hmm, işte o benim arkadaşımın annesinin çocuğuydu. Bana yazmış niye videolarında hep hani punk diye bir şey var. Punk. İşte böyle rap'in gelişmiş hali, anladınız mı? Zaten beni izleyenler bilir. Veya izleyenler. Niye onu kullanıyorsun demiş işte videolarda. Şarkı bulamıyorum çünkü. <laughs> Gene o şarkılardan kullanacağım. Ama ne oynasam? Ama bir dakika, kazanma serisi olan bir şey yapmam lazım. Stüdyoda ikinci falan olursam. Evet, başlıyoruz. Ve şarkımız girsin.
Ve arkadaşlar yirmi K'yım. yirmi K'yım. yirmi K'yım. Efsanevi şimdi açmayacağım. O bir sonraki videolara kalacak. Yani şimdi açmayacağım. Hedefim elli K. Ama şu an ben elli K'yı çok uzun zamanda yapacağımı düşünüyorum. Belki iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altının sonlarına doğru veya iki bin yirmi yedinin sonlarına doğru ben elli K veya otuz beş bin, otuz K falan, kırk K kasmayı düşünüyorum. Ve böyle. Hepinizi çok seviyorum. Bu yirmi K videosu da çok güzel oldu. Bu videoyu yükleyeceğim için kısa tutacağım. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.